Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve alihi tayyibin el-dahirin ve la'nu ala a'daihim min el-an ila kıyam yevmiddin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Hakikaten bu günler insaniyet tarihinde çok önemli günlerden ve çok önemli aylardan geçmekteyiz. İnsaniyet tarihinde bazı dönüm noktaları olur. Bu dönüm noktaları insanların siyasetinde, ekonomisinde, davranışlarında ve hatta ve hatta düşünce tarzlarında ister istemez kendi etkisini bırakmaktadır. Artık bunu bilmeliyiz. Koronadan önceki bir dünya, koronadan sonra olan bir dünya olmayacaktır. Ve artık her şeyin değişime uğradığını da gözümüzle görmekteyiz. Hatta bazı İslami hükümlerde bile anlayış tarzının değiştiğini de görmekteyiz. Genellikle herkes bunu sorar. İnsan kendi eliyle kendisini tehlikeye atmamalıdır. Kendisine zarar vermemelidir. Ama bugün görürüz ki doktorlar, hemşireler bu büyük savaşta öndedirler. Biz sadece ve sadece cihat dediğimiz zaman, savaş dediğimiz zaman sınırları, ne bileyim bazı konularda savaşta olan insanları bilerdik. Ama bugün görürük ki hayır. Bunlar da velev tehlikesi de olsa insanların canını, sağlığını kurtarmak için kendilerine zarar gelse bile, kendilerine zarar dokunsa bile bu işi yapmak zorundadırlar. Ve bu ilahi bir vaciptir. Nasıl bir devletin sınırını, namusunu korumak bir askere ve bir orduya vacip ise, bugün bu ordu sağlık kurumudur ve bunu yapmak zorundadır. Çoğu fıkıh hükümlerde değişime gittiğini görmekteyiz. Bakın, taklit bir şekilde bir dalın mütehassısı olan, o dalda uzman olanın sözüne bakmak demektir. Bu her konuda olursa olsun. Siz hastalıkta doktorun sözüne bakmak zorundasınız. Veya bir tamir konusunda mekanikin sözüne bakmak zorundasınız. Veya ticarette, ticaretten anlayanın sözüne bakmak zorundasınız. Yani bu sadece ve sadece şer'i ve fıkıh hükümlerde değil ki insan taklit etmesi gerekir. Tabi şer'i hükümlerde de insanların taklit etmesi gereklidir ve vaciptir. Odur ki bugün eğer tıp, yani bu işin uzmanı bir cenazenin yıkanması sakıncalı ise yıkanmamalıdır. Hatta kefen veya bir şekilde teyemmüm edilmesi bile sakıncalı ise teyemmüm de edilmemelidir. Kefen de edilmemelidir. Sadece namazını kılıp o şekilde defnedilmelidir. Yani o dalın uzmanı ne deyirse onu insanların uygulanması vaciptir. Ve şer'i de, şer de bunu demektedir.
Cuma namazını eğer vacip bilsek, ama cuma namazı eğer veya yarın oruçtur, önümüzde gelen aylarda hacdır. Eğer bunlar sebep olacaksa ayrı insanlara zarar vermeye, bu hastalığı bulaştırmaya, İslam ne sadece bunu yapmak haramdır, belki bunu yapmak o ibadetin batıl olmasını da göstermektedir. Yani bir insan eğer bilirse hacca gideceğim, ayrı birilerine bulaştıracağım bu hastalığı. Veya bir ortamdır ki haccın kendisi bu hastalığın bulaşmasına neden olur. O hac batildir. Haramın ötesinde batildir. Cuma namazı da aynıdır. Cemaat namazı da aynıdır. Yani kılma ayrı bir şey, batıl olma ayrı bir şey. İnsan bazen ibadette günah edebilir. Ama o ibadetin o ibadetin batıl olması da farklı bir şeydir. Siz namaz kılırsınız, bir yandan da müzik dinleyirsiniz. Haram iş görürsünüz. Ama ibadetiniz, namazınız batıl değil. Namazınız sahihtir. Veya namaz kılırsınız. Bir, bir şekilde birinin işaretiyle veya sözüyle birinin de gıybetine, gaybetine kulak asırsınız. Bu namazınız sahihtir. Günah da edirsiniz. Veya namaz kılırsınız. Ama gözünüzle Allah'ın müsaade etmediği bir sahneye bakırsınız. Bu haramdır ama namazınızı batıl etmez. Ama eğer ayrı birisine zarar verirsinizse, bu hastalığı taşıyıp ayrı bir tanesine taşıma ihtimaliniz varsa, o ibadet batıldır. Haramın ötesinde batıldır. Camileri kapatmak Allah'ın yolunu kesmektir. Ama eğer caminin açık olması ayrı birilerine zarar verirse, o camiyi açmak haramdır, günahtır. Kapatmak zorundasınız.
Haremler de aynıdır. Ehl-i Beyt aleyhimusselamın mezarları da aynıdır. Eğer birilerine zarar dokunacaksa onu aşmak da haramdır. Siz bunu bu korona hastalığı gelmeden önce böyle bir konuları söz konusu etseydiniz, İslam dünyası nasıl bir tepki gösterirdi? Cami mi kapanır? Haremler mi kapanır? Ve belki de sosyal medyada görmüşsünüz, dini, imanı anlamayan bazı insanların bazı hareketlerinde belki de izlemişsinizdir. Çünkü korona tamamen fıkhı anlamakta bile, dini anlamakta bile insanları bir değişime uğrattı. Genellikle biz kısası ve diyeni, kan parasını insanları vurup öldürmeyle her zaman eşit bilerdik. Ama bugün öyle değil. Bir insan eğer bu virüsü taşıyıp ayrı bir tanesinin ölümüne neden olursa, bu hem kısas gerekir, bilerek eğer bunu yaparsa. Yok, bilmeden eğer birilerini bulaştırdıysa, o zaman da kan parası vermek ve ödemek zorundadır. Yani aynen silahla vurmuş gibi, aynı tokatla vurmuş gibi, aynı yumrukla vurmuş gibi bu insan katildir. Tabii ki bunların hepsinde bunun ihraz edilmesi, belli olması söz konusudur. Tabii bunu da eğer hakim-i şer bir şekilde teşhis vererse. Ama insanın kendisi bile bunun farkına varsa ki ben birilerine bulaştırmış, ben birilerinin ölümüne sebep olmuşum. Bir şekilde buna zamindir ve bunu ödemek zorundadır. Odur ki bu günlerde özellikle ve özellikle dikkat etmemiz gerekir. Birilerinin ölümüne, birilerinin hastalığına sebep olmamakta, olmamalıyız. Hem ailemizi korumalıyız, hem kendimizi korumalıyız, hem de çevremizde olan insanları korumak zorundayız. Ayrı nokta o da budur. Nasıl ki insanların Dinini korumak insanlara vaciptir. İnsanların sağlığını da korumak ilahi bir vaciptir. İnsanlar bunu yapmak zorundadırlar. Ona göre bugün doktorlar bu savaşın ön cephesindedirler. Ve bunlar da ilahi bir vaciptir ki bu görevi yapmak zorundadırlar. Ona göre her şey İslam dünyasında ve tüm dünyada koronadan sonra ayrı bir ayrı bir ortam yaratacağına eminiz. Ve bugün dünyanın siyasetine bakın. Siyaset de değişmektedir. Batı dünyasında milliyetçilik baş alıp gelir. Şimdi hiçbir tanesinden haber yoktu. Bugün Amerika o terörist zihniyetiyle tamamı muadeleler dünyada değişmektedir. En büyük iddia ettiği kazanç ekonomi kazancıydı Trump'ın. Bugün bakın görün, bu korona Trump'ın başına ne oyun getirdi. Daha seçil, seçileceği asla ve ebeda mümkün olmayan bir yola girmektedir. Ona göre dünya her şeyiyle bu korona değişime uğrattı. Ve uğratacaktır da. Bu yolun başıdır. Bu iş böyle bu tezliğe de bitecek gibisine göstermir. Ama tabii ki niyaz edirik Allahu Tebareke ve Teala bu tezlikte bu belanı ve bu musibeti insaniyetten uzak etsin. Korona ile ilgili bir nokta arz edim. Şaban ayı ile de ilgili bir cümle arz edeceğim. Ondan sonra bugünkü bahsimi inşallah bitirmiş olacağım. Sizi de çok yormayacağım. Bakın bugün tüm doktorlar, tüm bu konuda fikir ve düşünce sahibi olan insanlar bizi bazı şeylere tavsiye edir. Elinizi yıkayın, temiz olun.
Birbirinizden sosyal ortamda görüşmeyin. Mesafeyi koruyun. En azından bir metre. Gerçi bugün bir şey okudum. Derler sekiz metreden bile insana bu virüs bulaşma ihtimali var. Yani sekiz metreden bulaşan bir virüstür. Ve bu virüs normal eşyalar üzerinde iki gün kalabilir. Camda, yani cam ortamında beş gün yaşayabilir. Plastik üzerinde yedi gün yaşayabilir. Ona göre bize derler ki dışarıdan da bir şey alıp getirseniz onu bir şekilde yıkayın, onu bir şekilde sirkeli suyla veya çamaşır suyuyla suyu katıp bir şekilde silmeniz onun, o virüsün ortadan gitmesini sağlayır ve sizin de hasta olmanıza engel olur. Bunu yapmak zorundayız. Bu bize gerekli olan bir şeydir. Ama bu tavsiyelere hepimiz uyuruq. Çünkü canımız ve ömrümüz, hayatımız tehlikededir. Halbuki ki bu virüs nihayet öldürse öldürse insanın canını alır. Ama bu olay bize takvayı hatırlatır. Takva da budur zaten. Allahu Tebareke ve Teala bize hep bunu buyurmaktadır. Kirli olmayın. Kendinizi günahla kirletmeyin. Eğer kirletseniz hem bu dünyanız hem o dünyanız yok olur. Sosyal mesafeyi koruyun. Kirli insanlarla bir arada olmayın. Çünkü onların bu korona ve virüsü ki en büyük virüs de zaten günahtır, sizi kirleter, size zarar verer.
Eğer günah virüsünden kaçınmasanız, bu dünyada ilahi azap ve o dünyada da ilahi azaba duçar olursunuz. Takva ehli olun. Takva ehli olun. Takva ehli olsanız Allah'ın korumasında olursunuz. Ama nasıl ki bu doktorların tavsiyesini yayırız sağa sola, ilahi tavsiyeleri de yaymak zorundayız. Birbirimize duyurmak zorundayız. Dikkat edin, dünya medyası bu virüsün ne yapıp ne yapmayacağını konuşmaktadır. Hangi televizyon kanalını açsanız bir şekilde koronadan bahsedir. Ama yıllarca insanların dünya ve ahiret saadetinin önünü alan günahla ilgili insanlar çok çok duyarsızdırlar. Hiçbir zaman birbirlerini uyanmır, uyarmırdılar. Belki bazen bu günaha da teşvik edirdiler. Halbuki insanların en büyük helaket noktası günah virüsüne tutulmasıdır. Aziz ve değerli kardeşlerim, Şaban ayıdır, mübarek aydır. Bu ay aslan bayram ayıdır, peygamber ayıdır. Bu ayda hep viladet var, şehadet yoktur. Şaban'ın üçü İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın doğumudur. Dördü Hazreti Ebu'l-Fazl Abbas Aleyhisselam'ın doğum günüdür. Beşi İmam-ı Zeynül Abidin Aleyhisselam'ın doğum günüdür. Dokuzu yani onu İmam Ali Ekber Aleyhisselam'ın doğum günüdür. Ve Şaban ayının on beşi İmam-ı Zaman Bakiyetullahil Azam'ın doğum günüdür. Bu ayın çeşitli amelleri var. Ama en önemli amellerinden bir tanesi tövbedir. Temizlenmedir. İnsan tövbe etmelidir.
Odur ki bize demişler günde en azından Şaban ayında yetmiş kez Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh deyin. Yani ilahi, kirliyim. Bu virüs kalbimde var. Bu virüsü temizleginen ve o temizleme de senin elindedir. Tövbe edin, Allah'a yönelin. Allahu Tebareke ve Teala tövbe edenlere üç tane mükafat verir. Birincisi budur. İnnallâhe yuhibbut tevvâbîn. Allah tövbe edenleri sever. Allah'ın sevgisini Allah insana nasip eder. İnsan tövbe ederse Allah insanı sever. Bizler genellikle bir insan bize karşı bir yanlış yapmış olursa biz nihayet affederiz. Ama sevme ayrı bir şey. Allah buyurur sen dönersen ne sadece affederim, belki severim. İnnallâhe yuhibbut tevvâbîn. Tövbe edenleri Allah sever. İkinci mükafatı Allah'ın, Allah tövbeyi kabul eder. İnnallâhe yakbelut tevbe. Reddetmez. İnsan Allah'a yönelerse Allah kapıyı yüzüne çırpmaz. Reddetmez. Kabul eder. Üçüncü mükafat budur. Buyurur eğer tövbe etseniz ve salih emel yerine getirseniz Allahu Tebareke ve Teala sizi sever, günahlarınızı affeder, ayrı bir mükafat yine verer. O nedir? O da budur. Sizin, sizin kötülüklerini döndürüp hasenat yazar. Günahınızın yerine sevap yazar. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İlahi, sen ne əzəmətli bir varlıksın. Sen ne yüce bir varlıksın. Sen kulunu ne kadar sevmektesin. Sen kulunu ne kadar istemektesin. Buyurur, affederim, severim. Günahlarınızı da silip yerine sevap yazarım, hasenat yazarım.
Allah'tan niyaz edelim. Allah bu ayda tövbe etme tevfikini bizlere inayet eləsin. Allah bu bəlanı insaniyetten uzaq eləsin. Allahu Tebareke ve Teala bu ayda, bu ayda olan duaları okumanın, yararlanmanın tevfikini bizlere inayet eylesin. Allah Mevlamızın, ağamızın, sahib-i zaman, İmam-ı zamanımızın zuhurunu tez eylesin. Onun kalbini bizlerden şad eylesin. Allah da sizlerden, hepinizden razı olsun. İnşallah e, yarından itibaren bir şekilde bu bahsleri inşallah oturup sohbet ederiz. Ama ben bu şeyde, bu sayfada e, yazıların gelmediğini gördüm ama belki de ben ayarlayamadım tahmin edirəm. Ama eğer yazılarınız olursa, sorularınız filan da olursa, yazmış olursunuzsa inşallah yarından itibaren inşallah onu da okuyup sorularınıza da inşallah cevap veririm. Bugün sadece ve sadece bir başlangıç olarak, bir deney olarak sizleri rahatsız ettim. İnşallah bundan bu tarafa güzel bir şekilde buluşuruz ve günlük olarak veya nasıl uygun olursa inşallah e, buluşuruz ve sohbetleri inşallah devam ederiz ve bu oruçlukta da filan behman devam etme imkanı vardır. Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizi var etsin. Hayır duanızda bizleri unutmayın. Ben de inşallah dualarımda sizleri unutmayacağım. Allah hepinizi var etsin. Allah'a emanet olun.